Değerli arkadaşlar merhabalar. Ne güzel yeniden buluştuk. Bugünkü içeriğimiz, hasbihalimiz Orhan Veli <clears throat> ve garip akımı üzerine olacak. Neden Orhan Veli 13 Nisan 1914 günü doğmuş değerli arkadaşlar. Ve bu doğum yıl dönümlerinden onları anmak da bence önemli. Talihsiz ve çok dramatik bir şekilde kendisini kaybettik. Bir kaza sonucu ve biraz da o günün tıbbi şartlarının elverişsizliği yüzünden onu kaybettik. Yaşasaydı herhalde çok güzel şiirler olacaktı. O Orhan Veli'nin bende hissettirdikleri çok ilginçtir arkadaşlar. Yani Türkiye'de birçok şairin şiirlerini okuma imkanım oldu. Onları tekrar tekrar okuduklarım da oldu bazılarını. Mesela Nazım Hikmet'i çok değerli bir şair olarak bulurum. Ancak Orhan Veli'nin bütün bu şairlerden benim içimde, kalbimde yani zihnimde farklı bir yeri var. Ne zaman onun şiirlerini okusam ki çok sık okurum, çok sık önüme düşer. Ve ne zaman onun resimlerini görsem, fotoğraflarını görsem böyle bir içimi hüzün kaplar. Yani ona karşı farklı şeyler hissederim. Ve yani keşke birlikte bir yaşama, konuşabilme şansım olsaydı diye düşünürüm. Bu sevgimden dolayı da Orhan Veli ile çıkmış olan her yazıyı hemen hemen okurum, önüme düştükçe takip ederim. Bütün şiirlerini okudum, düz yazılarını okudum. Garip adlı kitabı biliyorum ve Garip adlı kitaptaki ön sözleri de biliyorum ve o ön sözler gerçekten kendi politik duruşlarını veya poetikaları deniliyor eleştirmenler tarafından son derece akılcıl, rasyonel akıl tarafından yazılmış metinler olarak, rasyonel metinler olarak görürüm. Ve iyi bir background olduğunu da düşünüyorum. Zaten kendisi de işte Milli Eğitim Bakanlığı'nda Hasan Ali Yücel'in döneminde, bakanlıkları döneminde mütercimlik bürosunu kuran ve klasiklerin çevirmesine Fransa'dan büyük katkı sağlamış önemli bir edebiyatçı, sadece şair değil. <clears throat> Yani katkıları edebiyatımıza fazla. Bu yıllar önce, yani yıllar önce dediğim 2005'li yıllar falan, o tarihler öyle hatırlıyorum. O zaman edebiyat siteleri vardı. Sosyal mecra yeni oluşuyor. Sosyal mecra da bu tür işte edebiyattı, evlendirmeydi, meyveydi, tarımdı falan gibi edebiyat siteleri var, portalları var. O portallarda <clears throat> insanlar görüş alışverişi yapıyorlar. Edebiyatçılar da edebiyat sitelerinde yer alıyor. Ve bugün gördüğünüz, ismini duyduğunuz ya da dergilerde yazılarını okuduğunuz birçok şair, yazar, öykücü arkadaşlar o sitelerde yer alıp şey yaparlardı, düşüncelerini, yazılarını, şiirlerini eklerlerdi, okumaya açarlardı. Tabii sert tartışmaların olduğu yerlerdi. Genellikle de bu insanlar nickname kullanırlardı. Böylece ne gereksiz takip edilmekten, çünkü o ürküntü kolay atılmadı bu milletin üzerinden. Şimdi yine ürküntüleri var. O nickname onları bu bakımdan koruyordu ama şimdi artık nickname falan hiçbir şey tesir etmez. Bilişim konusunda güvenlik birimleri de oluşturuldu Türkiye'de ve o yüzden hakaretti bilmem neydi o tür şeyler karşısında avukatına müracaat eden devletten bu bilişim örgütü tarafından, kurumu tarafından kişilerin bilgileri alınıp mahkemelerde karşılaşıyorsunuz. O zaman öyle değildi. Yani rahat rahat konuşulurdu. O yüzden kaptıran şey yapardı. Mesela Orhan Veli'nin intihalci olduğu, Cahit Sıtkı Tarancı'nın intihalci olduğu falan filan üzerinde büyük olaylar yaratan spekülatif bilgilerle veya şimdi adı geçen kişileri referans göstererek çok kolay insanları suçlayabilirlerdi, şey yaparlardı. Orhan Veli olunca tabii söz konusu, ben hemen o gün bir işte bilgileri güncelledim. O günkü bilgileri güncellemek şimdi kadar kolay değil bakın. Arada çok az bir fark var. Yani 2005 yıllardan, 2000'li yıllardan bahsediyorum. Şimdi internetten girdiğiniz zaman Orhan Veli diye önünüze bir sürü bilgi çıkıyor. Ve siz onlardan tarama yapıyorsunuz. Akademik Akademide bu konuda yapılan araştırmalar çıkıyor karşınıza ya da eleştirmenler tarafından yapılan çalışmalar çıkıyor karşınıza. O gün öyle değildi. O gün ben kitaplarından, bütün külliyatından yani eserlerini okudum. Ön sözler çok önemliydi. Ve o zaman Google arama motoru yok, Wikipedia yok filan, böyle akademilerin kurduğu Go.tr'ler yok. Dergi şimdiki gibi dijital dergiler yok. Ve işte kimler ne söylemiş diye onların üzerinden bizzat kütüphanelerden, evdeki kitaplarımdan araştırmalar yaparak bir metin yazmıştım. O metini de şimdi blogumda güncelliyorum, Mete Kaynaroğlu adlı blogumda yazlar diye. Güncellerken tekrar dikkatimi çekti ama bu sefer daha geniş bir tarama olanağı oldu. Bu tarama olanağım sırasında da Akademi Edu'dan ve Erdem Dergisi'nden bir akademisyenle karşılaştım. Ş. Alparslan Yasa. Orhan Veli üzerine yapılmış intihal iddialarının üzerine uzun bir makale yazmış. Ben de uzun bir makale yazmıştım. Ve çıkarımlarımız örtüştüğü için de kendime kaynakçı olarak ve size de kaynakçı olarak gösteriyorum. Akademi Edu'da Alparslan, Ş. Alparslan Yasa ve Erdem Dergisi'nin hangi sayısı da bilmiyorum ama arama Erdem Dergisi de kamuya açık. İstediğiniz zaman girip dergileri okuyabiliyorsunuz ve indirebiliyorsunuz galiba bilgisayarınıza. Orada da metni var. Başlığı koyunu hazmederek arslan kalmak. Onu da bir yerden alıyor bir Fransız yazarından. Ve Orhan Veli'ye yöneltilen taklit ve intihal suçlamaları üzerine uzun bir makale yazıyor. Ondan yararlandığım yerler var. Size isimler, referanslar da vereceğim. Aynı zamanda mukayese yapma olanağımı da sağladı. Çok güzel. Çünkü orada şey diyor ya, Alkan böyle söyledi. Alkan'ın söylediğinin arkasında intihal etti dediği şairin orijinal metni yoktu o zamanlar. Ama şimdi var elimde, şey yaptım ve orada o metinde Alkan'ın getirdiği şeyler arasında karşılaştırma yapınca oho yani kesin Orhan Veli'ye haksızlık yapılmış. Şimdi daha derinleştirelim. Zaman şeyimiz de var arkadaşlar, biraz kısıtlılığımız da var. Bu Orhan Veli üzerine birkaç bölüm yapabiliriz. Ama önemli bir şairimiz. Ben çok da değer bulduğum için bunu şey yapıyorum. Necip Fazıl yapmış. Tabii Necip Fazıl onun bir mesnedi yok. Gösterdiği bir kaynak da yok. Mukayese yok. Benim tırnak içinde boş beleş dediğim bir eleştirel metin, eleştiri metni. Eleştirel dediğim. Yani eleştirel olmak için kaynak, veri, bilmem ne göstermen lazım. Doğrudan suçlayıcı, küçük görücü, hakir görücü bir metin. Ama tabii Necip Fazıl da önemli bir şahsiyet edebiyatta. Onun bu şeyini bir okuyayım. Ne demek istediğimi de anlarsınız. Siz kendinizden dokuduğunuz örgüsünü öz ruhunuzdan aldığınız bir kumaşa sahip bulunmuyor. Asli nüshas Supervielle isimli bir Fransızın elinde bir oyma işinin en ucuz tarafından alçıya dökümünü yapıyorsunuz. Yani taklidin de en kolay noktasında bulunmuş Supervielle bizzat form şekil mecrasını tamamladıktan sonra onun bıkkınlık ve tepkisiyle ömrü çok kısa devreli bir mecraya girişirken siz insanların ancak tuvalette veya ateşli hastalıkta hayaline getirebileceği hezeyanları alt alta dizmek kolaylığına şiir ismini verebiliyorsunuz. Doğrudan yani ilgili yazar Supervielle'le bir şey yaparken, karşılaştırırken Supervielle'in ilgili verilerini koyacaksınız. Yani yoksa öbür türlü işte ucuz, hayali, bilmem ne, bel altı vuruşlar böyle. Böylece ancak mecnunlara mahsus fikir ve hayal kazuratını hiçbir tasfiyeye tabi tutmadan olduğu gibi vermeyi yenilik sanıyorsunuz. İçinde kıvrım kıvrım tüplerin renk renk mayiler kaynattığı şiir laboratuvarı dehasını imal cehdine kıyarak bu işi işportacılıktan daha aşağı bir seviyeye düşürmüş bulunuyor ve önüne gelenin şair olmakta hiçbir sıkıntı çekmeyeceği bir dumping pazarına, yani ikinci el pazarına meydan açmış oluyorsunuz. Vücutta iskelet gibi şekli gizleyeceğinize onu orta ememek, et ve deriyle giydirmemek, aczinizi vücudu paramparça etmek ve uzuvlar arası vezin ve ahengi bozarak gidermeye kalkıyorsunuz. Sapık Temayüller adlı başlıklı bir yazısında Necip Fazıl söylüyor. Ne demek istediğimi pek anladınız. Ha, şey olarak, polemik olarak güzel bir örnek. Ancak dediğim gibi yani bununla bir referans alıp işte Orhan Veli budur demek Akla yakın bir şey değil. Orhan Veli buna bir cevap veriyor. <clears throat> Orhan Veli'nin kişiliği de zaten <clears throat> anlatılanlara göre öyle insanların kalbini kırmak falan istemiyor. Yani edebiyat üzerinden de olsa, böyle bir polemik yaratılsa da şöyle diyor. Mütefekkir ve siyasi muharrir olan bir başka münevverimiz de ırkçılık hadiselerinden beri istirahate çekilmiş olan mecmuasında bizim Süperviyel'in taklidi olduğumuzu, Süperviyel'in ise bir hiç olduğunu, işin hakikatinin artık Avrupa Efkar-ı Umumiyesi tarafından anlaşılmış bulunduğunu bir nefs muhasebesi çerçevesinden geçirerek söylemişti. Bu türlü konuşmaları her zaman her yerde işitiyorum. Yani bu sıradan eleştirilir diyor. Akabinde Atilla İlhan'ın da Orhan Veli ile ilgili, şiirleriyle ilgili bir eleştirisi var. O da şöyle söylüyor. 40'lı yıllarda Türk edebiyatı ulusal bir bileşim aramıyordu ki. Tıpkı Tanzimat edebiyatı gibi çeşitli batılı edebiyatlara özeniyordu. O dönemlerde geçerli sayılan garip akımı gerçek üstücülükle, dadacılığın, ikinci yeni varoluşçulukla letrizmin, toplumcu gerçekçilik ile sosyalist gerçekçiliğin taklitleridir. Yasko çeviride yazıyor. 10 Ocak Şubat 1963'te yazmış bu yazısını. Ancak burada da tatmin edici bir şey yok. Yani her şey var. Toplumsal gerçeklik, sosyalist gerçeklik. Özellikle sosyalizm hakkında Atilla İlhan kötüdür. Yani bilgileri öyle çok sağlam değildir. Bizde de mesela Hilmi Yavuz, Özyalçıner, biz sosyalizmi şeyden öğrendik. Atilla İlhan'dan demek gibi garip bir şeyde bulundular. İfadede bulundular. Atilla İlhan'ın sosyalizm bilgisi öyle şeye dayanan, Marx'a, Engels'e, Kapital'e, o külliyata dayanan bir bilgilendirme değil. Sovyetler Birliği'nin Stalin'le ortaya çıkardığı sonuçları üzerinden işte bir eleştiri getiriyor. En iyi sosyalizm anlayışı da Galiyevcilik. Yani onu da bir gün konuşuruz arkadaşlar. Yani Atilla İlhan'ın böyle Hilmi Yavuz gibi, Yalçıner gibi, Özyalçıner gibi kişilerin zaten edebiyattan şey öğrenilmez arkadaşlar. Ne felsefe öğrenilir, ne ekonomi politik, ne bir... Onlar kendi şeylerinde önemli disiplinler. Bu disiplinler üzerinden işi anlamaya çalışırsınız. Yoksa edebiyatla mümkün değil. Yani zaten imgeler dünyasında her türlü yanlışlığa düşersiniz. Düşüyorlar. Toplumsal gerçeklik, sosyalist gerçeklik değil. Bakın ön sözlerinde göreceğiz ileriki aşamada Orhan Veli'nin Garip kitabının ön sözlerinde göreceksiniz ne kadar taşlar yerli yerinde oturmuş. Kendisini ne kadar iyi ifade ediyor. Poetikasını nasıl kurgulamış. Hiç öyle de iddialı değil. Gayet mütevazi. Neyse, Erdoğan Alkan önemli. Oraya geliyorum. <clears throat> Vaktim de daralıyor. O da şöyle diyor. Garipteki gariplik ölçü ve uyağın kaldırılmasından değil, şiir olmayan, nükte ve espriden öteye gidemeyen acayip sözlerin halka şiir olarak sunulmasından doğar. Ağaca bir taş attım, taşımı ağaç yedi, taşımı isterim, taşımı isterim gibi şairler içki masalarında Orhan Veli'nin cımbızlı şiiri, Şanolu şiir, sol elim hardanamelerine benzer. Her gece onlarca espri yaparlar ama kimse ertesi gün bunları şiir diye okurun önünde sürmez. Yazık ki garipteki gariplik bile Orhan Veli ve arkadaşlarının kendi malları değil. Ülkemize dadacılardan aktırma, İsveçre'de bir grup genç şair tıpkı Rimbaud gibi tüm toplumsal kurumlara baş kaldırıyordu. Bu baş kaldırılarını her şeyi alaya alarak sergilemek istediler. Seçtikleri Dada sözcüğünün bile ciddi bir anlamı yoktu. Dada çocuk dilinde at demektir. Fransa'da 1916'da başlayıp kısa bir sürede yok olan bu hareket matahmış gibi 20 yıl sonra Orhan Veli ve arkadaşlarınca ülkemize sokuldu. Hiçbir yararı olmadı ama çok zarar dokundu. Şiir uzun süre ciddiyetsizlik, acayiplik sanatı. Saçma sapan dizeler, saçma sapan şeyler şiir diye yayınlandı. Dergiler Marika'nın donlarıyla doldu. Metin Eroğlu yangına körükle gidip argoyu şiir diye tezgahladı. Saçmalıklar bir antolojiyi dolduracak kadar çoğaldı ve Ümit Yaşar Oğuzcan Garip Şiirler Antolojisini hazırladı. Bugünkü hafif müzik ve arabeskin saçma sapan ilk kaynağını rahatça Garip'te arayabilirsiniz. Sonunda yaptığının yanlış olduğunu Orhan Veli bile Garip'in ikinci baskısına yazdığı ön sözde kabul etmek zorunda kaldı. Değil. Değil, öyle bir şey yok. Orhan Veli 4 yıl sonra şiir deneyim ve bilgisinin arttığını söylüyor. Daha ciddi, daha güzel şeyler mi yazdı? Gerçeküstücülerle öykündü. Aşağıda şiir Paul Eluard'ın Kapılar tutulmuş, içeride kalmışız. Yollar kesilmiş, karanlık bastırmış. Sevişmeyip de ne halt edeceksin şiirini Orhan Veli dağ başındasın. Derdin günün hasretlik, akşam olmuş, güneş batmış. İçmeyip de ne halt edeceksin? Şiirini Eluard'dan intihal yaptığını söylüyor Erdoğan Alkan. Son olarak bir noktayı belirtelim. Orhan Veli'nin güzel şiirleri de var ama sayıları az. Filan filan. <clears throat> İşte yeni şiir adı verildi diyor. Bu Fransa'da çoktan eskiyen bir hareket filan. Bitiriyorum. Şimdi Dağbaşı intihal miydi? Değerli arkadaşlar, bakınız Erdoğan Alkan'ın yaptığı şu. Dağbaşı'nı yazdığı Orhan Veli'nin bu şiirine uygun Paul Eluard'ın şiirini uygun bir hale getirerek ve büyük bir tercüme eksikliği, özellikle şiir tercümesi eksikliği yaratarak onu şeye uydurmaya çalışıyor. Yani Orhan Veli'nin şiirine benzetmeye çalışıyor. Şiiri, yani Eluard'ın şiirini Orhan Veli'nin şiirine benzeterek intihal ettiğini söylüyor. Bu konuda Alparslan Yasa bir tablo hazırlamış. Tabii o dönemde şiirin özü, ortada gerçek şeyi yok. O yüzden diyoruz eleştirileri güzel yapın. Olmadığı için de millet aa öyle mi diyor ve inanıyor. Şimdi şiir şöyle. Paul Eluard'ın Que voulez-vous, la porte était gardée. Que voulez-vous, nous étions enfermés. Que voulez-vous, la rue était barrée. Que voulez-vous, la ville était matée. Que voulez-vous, elle était affamée. Que voulez-vous, nous étions désarmés. Que voulez-vous, la nuit était tombée. Que voulez-vous, nous nous sommes aimés. Şimdi bakınız Eluard bir form koyuyor. O formda gördüğünüz gibi que voulez-vous, her mısranın başında que voulez-vous sözcüğü yer alıyor ve sonra şey yapıyor. Eluard bunu 1945'te yani 44'te basılıyor da o savaş sırasında Almanlar işgal etmiş. Mevcut şiirin anlattığı bir şey var. Şairin duygusu var. Yani duyguları var. O duyguların da sesle vurgulayarak söylüyor. Bir, que voulez-vous, vouloir'ın istemek fiili Fransızca'da. Que voulez-vous Sözcüğüyle, fiiliyle şey yapıyor, bir terennümde bulunuyor üst üste. Yani her mısrada form bu. Artı bir de gördüğünüz gibi garde, enferme, bare, mate, affame, ondan sonra dezarme, tombe, emme gibi fiilleri sonu e ile biten bir uyak da hazırlıyor. Şeyin formunu böyle oluşturuyor. Duygularını böyle ifade ediyor. Sesle ifade ediyor. Buradaki yalnızlığını, çaresizliğini, bir şey yapamama çaresizliğini vurguluyor ve durumu özetliyor ve ne yapalım diyor, yani bizim acımızı dindirecek tek şey sevişmekti. Şimdi Dağbaşı Orhan Veli'nin şiirini okuyorum. Dağ başındasın, derdin günün hasretlik, akşam olmuş, güneş batmış, içmeyip de ne halt edeceksin? Orhan Veli'nin bu şiirden haberi olabilir tabii ki. Eluard'ın. Çünkü çeviri yapıyor. Mütercim ve Fransız şiirlerini tercüme ediyor. Eğer bir ilinti kuracaksanız ancak içmeyip de ne halt edeceksine den hareketle şey yaparsın. Yani durum karmaşa, içmeyip de ne halt edeceksin? Yani bir ironi yaparak bir gönderme yaptığını söyleyebilirsiniz. Bunun üzerine düşünüp kafamda tartışacağım. Ancak bu Eluard'ın ki şiirin adı Couvre-feu, yani sokağa çıkma yasağı Fransız'dan tercüme ediyorlar. Doğru. Karartma diye Eyüboğlu şey yapıyor, tercüme ediyor. Ama en akla yakını bu. Şimdi bunun karşısında Erdoğan Alkan'ın yapmış olduğu şey şu tercüme ve dağ başıyla ilinti kurmaya çalışıyor. Mukayese ediyor ve intihal diyor. Kapılar tutulmuş, içeride kalmışız, yollar kesilmiş, karanlık bastırmış, sevişmeyip de ne halt edeceksin? Bir, şiir eksik. İki, bakınız anlaşılır bir şey yok. Halbuki Eluard'ın şeyi anlaşılır. İki, form hiç tutmuyor. Üç, zaten kendisinin tercüme ettiği, meallendirdiği şiirde şeyle ilgisi yok. Yani kendisininkinde, Orhan Veli'ninkinde ne form, ne biçem, ne anlam ne içerik bakımından zerrece ilgisi yok. Buna karşın şey nasıl çeviriyor Alparslan Yasa? İki türlü tercüme yapıyor. Bir meal olarak, bakın orada ne diyor? Ne yaparsanız kapı tutulmuştu, ne yaparsanız içeride hapis kalmıştık, ne yaparsanız sokak kesilmişti. Devam ediyor. Bakın meal bu. Anlamı bu. Çünkü que voulez-vous istemek. İster misiniz? Ancak bu şiir diline uygun gelmiyor. Şiir tercümesi bu bakımdan zor. Peki şey ne yapmış? Eyüboğlu karartma adlı başlık koymuş. Kapılar tutulmuş, neylersin, neylersin içeride kalmışız. Yollar kesilmiş, şehir yenilmiş, neylersin, açlıktır başlamış, elde silah kalmamış, neylersin, neylersin karanlıkta bastırmış, sevişmezsin de neylersin. Bakın şey bakımından, anlamlandırma bakımından şeye uygun şiir. Ancak form olarak, biçem olarak uygun değil. Peki şey nasıl yazmış? O da mütercim. Söyledik herhalde şeyi, görevini Alparslan Yasa'nın. O bunu bir manzum olarak çevirirsem böyle çeviririm diyor. Kendisi mütercim, Hacettepe'de eğitmen, akademisyen. Neylersin kapı tutulmuş, neylersin içeride hapis kalmışız, neylersin sokak kesilmiş, neylersin şehir yenilmiş, neylersin ahali acıkmış, neylersin silahsız çaresiz kalmışız, neylersin gece bastırmış, neylersin sevişmeyip de neylersin. Bu en akla uygunu. Çünkü hem form, bakın neylersin, neylersin de ne istersiniz, ne istersin, ne yaparsın, hani o anlama gelen bir şey neylersin, tam bize özgü bir tercüme olmuş. Hem anlam bakımından, hem biçem bakımından, form bakımından, hem de sesler bakımından ve içerik bakımından örtüşüyor. Bunun Dağbaşı şiiriyle bir ilgisi var mı arkadaşlar? Yani yok. Arkadaşlar vaktimiz epey ilerledi. Ne kadar şey geçirdik tam ölçemedim, takip edemedim. Vaktimiz dolmak üzere. Biz garip akımıyla şeyde devam edeceğiz. İntihal kısmı benim kafamda bitti. Oldukça da rahatladım. Şimdi o ön sözlere de geleceğiz Orhan Veli'nin. Bakınız değerli bir şairle yeniden buluşacağız, güncelleyeceğiz ilişkimizi. Hepinize sağlık ve esenlikler dilerim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.